Sanki iki farklı ben var içimde. Öyle zamanlar geliyor ki kendimde bulduğum özgüven ve enerjiyle dünyayı yerinden oynatabilecekmiş gibi hissediyorum. Ama bazı sabahlarda bir uyanıyorum, dibe vurmuşum, dünyam kararmış, hiçbir şeye enerjim yok, yorganın altından dahi çıkmak istemiyorum. Bunlar birçok insan için günlük ruh hali değişimleri gibi gelebilir. Ama bazıları için bu iniş çıkışlar pek de sıradan değildir. Bugün hem çevremizdeki insanları daha iyi anlayabilmek hem de ruh sağlığımız üzerine farkındalığımızı arttırabilmek için bipolar bozukluğunun tüm yönlerini detaylı bir şekilde konuşacağız. Belki de farkında olmadan yanımızda taşıdığımız sorulara birlikte yanıt bulacağız. Hazırsanız başlayalım. Efendim, bipolar bozukluk. Eski adıyla manik depresif hastalık. Kişinin ruh halinin uçlarda yaşandığı, enerji düzeyinde ve düşünce biçiminde belirgin farklılıkların görüldüğü bir ruhsal bozukluktur. Bu bozuklukta kişi bazen aşırı coşkulu, enerjik ve taşkın bir döneme, yani mani veya daha hafif formuyla hipomani dönemine girerken bazen de ağır bir çökkünlük yaşadığı, çöküş yaşadığı depresif bir döneme girebilir. Yani kişi yalnızca mutlu ya da mutsuz değildir. Bu iniş çıkışlar sıradan ruh hallerinden çok daha yoğundur. Günlük işlevselliği, ilişkileri ve iş hayatını ciddi düzeyde etkileyebilir. Bipolar bozukluk dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir hastalıktır. Hatta bipolar bozukluğa sahip kişilerin içgörüsü olmadığı için ve dışarıdan bakıldığında kolaylıkla anlaşılamayan bir rahatsız, rahatsızlık olduğu için toplumda sık sık ya bu kişi çok dengesiz, günü gününü tutmuyor gibi yanlış ve damgalayıcı söylemlerle karşılaşırlar. Oysa bipolar bozukluk bilimsel olarak tanımlanmış ve tedavisi olan bir ruhsal rahatsızlıktır. Eskiden bu rahatsızlığa manik depresyon deniyordu ama son zamanlarda bunun yerine bipolar kavramı kullanılmaya başlandı. Bipolar kavramı iki kutuplu anlamına gelmektedir. Yani bu iki kutbun bir kutbunu depresyon, diğerini ise mani ya da hipomani oluşturmaktadır. Bu uçlar arasındaki yaşanan geçişler bazen aylar sürebilirken bazen de daha kısa süreli olabiliyor. Peki mani ya da hipomani ve depresyon nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Mani, ruh halinin aşırı yükseldiği, kişinin taşkın, enerjik, bazen de saldırgan hissettiği, düşünceler, konuşmalar ve davranışlarda bir hızlanmanın olduğu, işlevselliği ciddi anlamda bozan bir dönemdir. Hipomani, maninin hafif bir formudur. Enerji ve neşede artış vardır ama belirtiler günlük yaşamı ciddi anlamda etkilenmez, hastaneye yatış gerektirmez. Depresyon ise sürekli çökkün ruh hali, ilgi ve zevk kaybı, enerji düşüklüğü, umutsuzluk ve bazen de intihar düşüncelerinin eşlik ettiği bir dönemdir. Şimdi bipolar bozukluk tek bir formda değil, farklı türleri, farklı çeşitleri vardır. Örneğin bipolar bir bozukluğu. Bunun tanısını koyabilmek için en az bir mani dönemi yaşanması gerekir. Diğer taraftan bipolar iki bozukluğunda ise bir hipomani ve depresyon döneminin kesinlikle yaşanması gerekir. Hipomanideki dönem manideki kadar şiddetli değildir ama iniş çıkışlar belirgin olarak gözükebilir. Diğer taraftan bir de siklotimik bozukluk diye ifade edilen bir durum var ki burada daha hafif seyreden, uzun süreli ama tam kriterleri de karşılamayan hipomani ve depresyon dönemleri söz konusudur. Bu türler bozukluğun herkeste aynı seyretmediğini, bireysel farklılıkların önemli olduğunu gösteriyor. Yani bipolar bozukluğu olan herkes aynı deneyimi aynı şekilde yaşamıyorlar. Şimdi her videoda yaptığım gibi bu videoda da bazı kitabi bilgiler vereceğim. Psikolog ve psikiyatrların bir rahatsızlığın adını koyabilmek için kullanmış olduğu bazı kitaplar var. D S M ve I C D kitapları. Şimdi D S M kitabında bipolar bozukluk nasıl tanımlanmış, gelin birlikte ona bakalım. D S M kitabında bipolar bozukluk tanımlanırken ilk önce manik dönem e, açıklanmış. Manik dönem tanısı için şu kriterlerin karşılanması gerekiyor. İlk A maddesinde en az bir hafta boyunca günün büyük bir çoğunluğunda, burası önemli, tanıyı koyabilmek için mani döneminin en az bir hafta yani yedi gün sürmesi gerekiyor ve bu yedi günün her gününde belirtilerin yoğun bir şekilde gözükmesi gerekiyor. Anormal ve sürekli olarak yükselmiş, taşkın veya asabi bir ruh hali ve anormal şekilde artmış enerji ya da hedefe yönelik etkinlik. Eğer hastaneye yatış gerekiyorsa bu yedi günlük sürede beklenmesi gerekmiyor tanı konulması için. B maddesinde bu ruh hali bozukluğu ile birlikte aşağıdaki belirtilerden en az üç tanesi belirgin düzeyde olmalı ve kişinin olağan davranışlarından açık bir değişimi temsil etmelidir demiş. Yani şu an sayacaklarımdan en az üç tanesinin olması gerekiyor. Bunların ilki abartılı benlik saygısı ya da büyüklük fikirleri. Bu büyüklenme düşünceleri bazen psikozlu da gelebilir. Yani kişi kendisini böyle seçilmiş bir insan, yani Mehdi, Mesih gibi dahi görebilir. Bunun iddialarında bulunabilir. İkincisi azalmış uyku ihtiyacı. Kişi genellikle üç saatlik bir uykuyla kendini dinlenmiş hisseder ve uyuyamaz da. üç saatlik uykudan uyandığında sanki bütün uykusunu almış, yüksek bir enerjiyle güne başlıyormuş gibi hisseder. Üçüncüsü konuşmada artış ve baskılı konuşma. İnanılmaz hızlı konuşmaya ve çok konuşmaya başlarlar. Çok da keyifli de görülebilirler. Bu dönemde konuşmaları çok esprili de olabilir ve insanların konuşmalarına fırsat vermeyecek kadar çok konuşurlar. Dördüncüsü düşüncelerde hızlanma Ya da düşüncelerin yarıştığını hissetme. Yani kişi düşüncelerine, düşünce içeriğine, zihnine baktığı zaman o kadar düşünceler, fikirler hızlı bir şekilde gelir ki zihnine, onları onlara yetişemez. Sanki düşünceler birbiriyle yarışıyormuş gibi hisseder. Bir diğer madde dikkat dağınıklığı. Önemsiz uyan, uyaranlara kolayca yönelebilirler. Bir diğer madde hedefe yönelik etkinliklerde artış veya psikomotor ajitasyon, yani amaçsız, yani psikomotor ajitasyon denilen mesele amaçsız hareketler. Hedefe yönelik etkinlikte artış dediğimizde de örneğin alışveriş, yani çok fazla alışveriş yapar, çok fazla para harcar, çok düşünmeden hareket eder. Diğer taraftan cinsel arzusu çok artabilir ve bu süreçte düşüncesizce cinselliğe e, girebilir. Ve son madde ağır sonuçlara yol açılabilecek aşırı etkinlikler. Bunlarda neler? Savurgan, bahsettiğim gibi biraz önce savurganca alışveriş yapmak, çok ağır borçlar altına girmek ya da mesela bir ihtiyacı vardır, bir laptop alacaktır ama gidip üç tane dört tane laptop birden e, almak ya da maddi durumunu karşılamayacak düzeyde inanılmaz düzeyde bir para harcamak. Diğer taraftan akılsız ticari girişimlerde bulunabilirler ya da cinsel hatalar yapabilirler. Şimdi B maddesinin içeriği bu şekildeydi. C maddesinde ise bu dönem sosyal ya da mesleki işlevselliği belirgin şekilde bozmalı ya da kişinin kendine, başkalarına zarar vermesini önlemek amacıyla hastaneye yatırılmasını gerektirmeli ya da psikotik belirtiler eşlik etmeli deniyor. D maddesinde ise belirtiler madde kullanımı veya başka bir tıbbi durumdan kaynaklanmamalı, yani bunlar dışlanmalı denilmiş. Devamına baktığımızda ise hipomani dönemi açıklanmış. Hipomani döneminde ise belirtiler mani döneminin aynısı olmakla birlikte daha hafif yaşanır ve bir hafta olması beklenmez. En az dört gün boyunca günün çoğunluğunda hemen hemen her gün bu belirtiler devam etmesi gerekir. İşlevselliği bozmaya neden olmayabilir hipomanide görülen şeyler. Başkası tarafından gözlenebilir bir şekilde olmalı ancak işlevselliğini kişinin ciddi bir şekilde bozması mani dönemine, bozmaması ise hipomani dönemine girmiş olduğunu belirtir. Son olarak majör depresyon dönemi. Şimdi D S M beşin tanı kriterlerinde yer alan majör depresyon dönemi için genel çerçevede şudur. En az iki hafta süreyle, burada artık süremiz en az on dört günlük süre, çoğu zaman devam eden depresif ruh hali veya ilgi zevk kaybı olmalıdır. Yani ilk maddemiz bu. Kişide depresif bir ruh hali veya daha önce yapıp da keyif aldığı, zevk aldığı işlerin hiçbirinden ve hemen hemen hiçbir şeyden ilgi, hiçbir şeye ilgi duymamak ve hiçbir şeyden zevk almamak olmalıdır. Bu iki belirtiden en az bir tanesi olmak zorunda. Bunların dışında şimdi sayacaklarımdan en az beş tanesi birlikte bulunmalı ve kişiler arası sosyal, işlevsel alanlarda bozulmaya yol açmalıdır. Bunlardan ilki belirgin iştah veya kilo değişimi. Bu iki haftalık süre içerisinde vücut kitlesinin belirli bir oranında kaybına veyahut kilo alımına sebebiyet vermesi gerekir. Bir diğeri uyku bozukluğu, aşırı uyuma ya da uyuyam- uyuyamama şeklinde kendini gösterebilir. Bir diğeri psikomotor ajitasyon veya retardasyon. Diğer madde enerji kaybı veya yorgunluk. Yani kişi kendini çok fazla yorgun hisseder ve hiç enerjisi yokmuş gibi olur. Bir diğeri değer yitimi veya aşırı suçluluk hissi. Kişi burada kendisini çok değersiz görür. Kendisini değersiz görecek düşünceleri sürekli aklına getirir ve daha önce yapmış olduğu şeylere dair çok fazla suçluluk hissi oluşmaya başlar. Bir diğer madde dikkat eksikliği veya kararsızlık. Hemen hemen her konuda kararsızlık yapar. Yani bir ne yemek yiyeceğine dair karar veremeyebilir ve dikkati çok dağınıktır. Ölüm düşünceleri, intihar düşünceleri veya girişimi. Kişi burada e, istemsiz olarak aklına kendine zarar verme düşüncesi ya da ölsem de kurtulsam gibi düşünceler gelebilir. İntihar düşüncesi doğrudan gelebilir ve bunu planlayabilir. Şimdi intihar düşünceleri olabilir ve bu intihar düşüncelerini kişi planlayabilir. Yani zihninde kurgulayabilir. Evet, bunlar D S M beş kitabında bipolar bozukluğun tanısının konulabilmesi için gerekli olan tanı kriterleriydi. Şimdi ise bipolar bozukluk hakkında en çok sorulan sorulardan, en çok akla gelen şeylerden bir tanesini konuşmak istiyorum. Bu hastalık neden ortaya çıkar? Öncelikle şunu bilmek önemli. Bipolar bozukluk tek bir nedene bağlı olarak ortaya çıkmaz. Yani bir olay ya da yalnızca tek bir sebep bu rahatsızlığı tetiklemez, bunu ortaya çıkarmaz. Daha çok biyolojik, genetik ve çevresel etkenlerin bir araya gelmesiyle gelişir. Şimdi bunlardan ilki genetik faktörler önemli bir role sahip. Yapılan araştırmalarda eğer ailede bir bipolar öyküsü varsa riskin belirgin olarak arttığı gözlemleniyor. Yani bu bozukluk kalıtsal bir yatkınlığa sahiptir. Ancak genetik yatkınlık olması herkesin bipolar bozukluğa sahip olacağı anlamına da gelmiyor. Beyindeki biyolojik süreçler de etkili olabiliyor. Özellikle dopamin, serotonin gibi nörotransmitterlerin dengesindeki bozukluk duygu durumundaki ani değişimlerle ilişkilendiriliyor. Ayrıca bipolar bozukluğa sahip kişilerin beyninin yapısında ve işleyişinde de farklılıklar olduğu gözlemlenmiş. Bunun yanı sıra çevresel faktörler ve yaşam olayları da önemli. Yoğun stres, travmalar, kayıplar, düzensiz yaşam biçimi ya da uykusuzluk gibi faktörler zaten yatkınlığa sahip olan kişilerde bu rahatsızlığı tetikleyebiliyor. Yani özetleyecek olursak bipolar bozukluk, genetik yatkınlık, beyindeki biyokimyasal süreçler ve çevresel stres faktörlerinin bir araya gelmesiyle gelişir. Bu rahatsızlığın ortaya çıkmasını tek bir nedene indirgemek mümkün değildir. İşte bu yüzden tedavisinde de ilaç tedavisiyle biyolojik dengeyi sağlamak ve psikoterapiyle de stresle başa çıkmayı öğrenmek büyük önem taşıyor. Bipolar bozukluk kronik, yani uzun süreli bir ruhsal sağlık problemidir.
Ama bu tedavi edilemeyeceği anlamına gelmez. Doğru tedavi ve düzenli bir takiple kişiler dengeli, sağlıklı ve üretken bir yaşam sürdürebilirler. Tedavi iki ana başlık üzerinden ilerler: İlaç tedavisi ve psikoterapi. İlaç tedavisi bipolar bozukluğun temel tedavi yöntemidir. Burada özellikle duygu durum dengeleyicileri dediğimiz ilaçlar kullanılır. Lityum gibi ilaçlar duygu durumlarını dengelemede yardımcı olurlar. Ayrıca manik ya da depresif durumda ihtiyaç halinde antidepresanlar ya da antipsikotikler de kullanılabilirler. Ancak ilaç tedavisinin etkili olabilmesi için düzenli kullanım çok önemlidir. Kendi başına ilaçları bırakmak ya da dozunu değiştirmek yeni ataklara sebebiyet verebilir. Bu sebeple tedavinin bir psikiyatrist eşliğinde sürdürülmesi elzemdir. Psikoterapi de tedavinin ikinci ayağıdır. Bilişsel davranışçı terapi, aile terapisi ya da psikoeğitim gibi yöntemler kişinin hastalığını tanımayı, tetikleyecek durumlarla yani tetikleyici durumlarla baş etmeyi ve düzenli bir yaşam sürmesini öğretir. Aile ve çevre desteği de bu süreç içerisinde çok değerlidir. Tedavinin önemli bir parçası da düzenli yaşam alışkanlıklarıdır. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme, alkol ve madde kullanımından uzak durmak, stres yönetimi ve sosyal destek tedavinin başarıya ulaşmasında önemli bir etkendir. Kısaca özetlersek bipolar bozukluğunun tedavisi ilaç, terapi ve düzenli yaşam alışkanlıklarının üçlüsüne dayanır. Bu tür bir tedavi planı uygulayan kişiler hastalık dönemlerini daha kolay atlatabilir ve uzun süreli dengeli bir yaşam sürebilirler. Efendim, bipolar bozukluk hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube hesabında paylaşmadığım kısa bilgilendirme notlarını Instagram hesabında paylaşıyorum. Açıklama kısmından bulup beni takip edebilirsiniz. Ayrıca bu konuda görüşleriniz ve sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.